Bak burada kim var bak.
Leke olmuş bir dakika.
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Ben çekmiyorum tamam.
<laughs> Çekme çekme, dur dur dur.
<laughs> Ses geliyor öyle.
<laughs>
Rafet Olgun vlog kanalına attım. Oyun kanalına daha doğrusu. Dedim bizimkiler de bir görsün.
Bak orada da daha detaylısı var ha.
E, tabii tabii orada.
Rafet Olgun kanalına gidin onu izleyin.
Aynen.
Orada orada bir başka bir canlı var aslında.
Aynen. Aynen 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 öyle.
Orada bir tane böyle bir diye şişen bir hayvan var orada.
<laughs> Birebir aynısını yapıyor bu arada.
<laughs> Yapıyorlar ya harbiden ya, çok komikler.
<laughs> Senin axolotl da merak edenler oluyordu. Akvaryumları falan. Şöyle bir göstereyim dedim.
Beni şey zannedenler olmuş. Böyle öldü işte ben o yüzden paylaşmıyorum artık falan zannedenler olmuş.
He. Aynen yok. Aynen.
Ya ben videosunu çekmiyorum falan sadece.
Bende de öyle oluyor. Aynen.
Aha mis gibi. Cafer bizim.
Aha, evet. <laughs> Hadi be.
Cafer dişi çıktı abi ya. Adı Cafer, dişi çıktı.
Hı. O iyi büyümüş ha. Şş.
Abi vallahi iyi büyüdü.
Vallahi iyi büyümüş ha.
Hızlı büyüyorlar ha. Öyle çok da yavaş değil.
Hı, burada da siyah var.
Gerçi bir yedi ay olmuştur. Bu yeni geldi daha. Bu boyutta geldi direkt.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzeller ya. Bu erkek.
Ha.
Bunlar nasıl çiftleşiyor acaba?
Vallahi bilmiyorum, üst üste falan çıktıklarını gördüm de. Buralar hep yumurta olacak.
Yumurta mı bırakıyorlar?
Tabii tabii yumurta olacak.
Ne yapıyor? Ama tabii bunlar çiftleşmesi için daha böyle olması lazım değil mi?
Buralar komple yumurta olacak. Ya tabii biraz daha büyümesi lazım ya.
Daha bunlar büyür.
Biraz daha büyümesi lazım. Şimdi Furkan direkt bildiğiniz pet shop gibi yapmıştı. Çok güzel her şey. Daha ha, benim Rafet Olgun kanalına gittiğiniz zaman diğer kalanları da görürsünüz zaten.
Üretim şeyi gibi bildiğin.
Ha, gitmeyen neler kaçırıyor kim bilir işte oğlum.
Aynen aynen.
Orada bir şeyler var.
Orada çok güzel bir şeyler var bu arada.
Çok güzel şeyler var.
Daha detaylı da çektik.
Bu.
Lepistesleri göster.
Ha, aynen burada da lepistesler var bu arada.
Burada karışık tür var ya. Böyle hani takılsınlar diye koydum buraya.
Aynen karışık tür olarak demiş. Hı hı. Hamile lepistesler var.
Hani üretim odaklı bir yer değil yani.
Aynen yavru lepistesler var.
Yavrular Blue Lace büyük ihtimal.
Aynen.
Blue Lace doğur doğurmuştu çünkü. Erkek babası da Blue Lace onun.
Bunlar Rafi'ye doğuruyor. Rafi'den Furkan geliyor kontrol ediyor var mı yok mu diye topluyor sonra. Hop atıyor buraya.
Aynen öyle. Burada yirmi dokuz tane var şu an.
Hı. <laughs> Maşallah.
Camlarda baksana şey, iki tane ramşör atmıştım buraya yerler diye.
Ha. Bak yumurtlamışlar her yere.
Yumurta dolu.
Aynen yumurtlamışlar.
Tam bir yavruluk.
Ya, lazım o.
Aynen.
Bir söyleyeyim mi? Şu doğuruyor galiba şu an.
Hangisi?
Şu arkada bak bir dişi var. Furret dişisi.
Bakayım hiç yavru var mı?
Galiba şu an doğuruyor. Altta şu anda.
Hiç yavru göremedim yukarıda.
Kendini gizlemiş alta. O doğ şu an doğurmuyorsa da o doğurmak üzere.
Birazdan doğuracak mı?
Aynen doğurmak üzere o. Bur şuradan görürsün o balığı bak şuradan.
Ya yok şey arıyorum, yavru var mı diye.
Ha yavru var mı diye bakıyorum.
Yavru yok.
O altta.
He yok.
Ha, o saklamış kendini oraya.
Doğur doğur doğur, çekinme.
<laughs> Doğru biz alırız toplarız onları.
Doğur doğur. Yabancı yok, doğur doğur. Tam Rafi'ye doğru doğru.
<laughs> Tam arasına denk getiriyorum şu an.
Hayvan tutmasınlar. Şey yapıyor ya abi, erkekler peşinde geziyor. Doğuyor löp gidiyor.
Ee, işte o gösterdiğim Artemia makinesi gibi onları da işte oradan çekiyorlar.
Doğuyor löp gidiyor. O çok sıkıntı. Aynen tam onun gibi, harbiden öyle.
İşte size şöyle göstereyim de burada anubiaslar var. Tabi salyangozlar biraz içinden geçiyor. Ee, onu da soran oluyor abi yer mi yer mi?
Evet ya. Yer.
Yemiyor, içinden geçiyor hatta değil mi?
Aynen yer.
Abi çok güzel görünüyor.
Aa tetralarımı çekmedim.
Tasarlanmış.
Bak tetralarım var.
Tetra sürüsü var.
Bunlar yakalayamıyor zaten.
Aynen onlar hiç yeltenmiyor be aynen.
Yakalamaya çalışmıyor zaten. Sürekli zaten doyurduğum için.
Burada on kurtları var.
Çitleri çok güzel bunların ya.
Morio kurtları var Furkan bayağı.
Hepsi var, hepsi var.
Malzeme ne eksikse ne şeyse hepsi var arkadaşlar. Zaten her yer gördüğünüz gibi tasarım malzemesi var.
Şuna bak, hoşuna gidiyor abi ha. Baba surata bak.
Göte bak göte. Kanatları ne güzel ya. Şuna bak hele.
Bu bayağı bak direkt seni tanıyor ya bu. Bu yeni geldiği için şey yapıyor da.
Tipe bak tipe tipe bak. <laughs>
<laughs>
Çok tatlı ya. E bu daha bebeklikten beri bende.
E tabi direkt tanıyor.
Şu kadardı abi, şu kadardı.
Aynen küçüktü.
Vallahi şu kadardı.
Hı.
Tipe bak tipe.
Şerefsiz ya.
Gövdeye bak, yağlı gibi böyle çok güzel bicikleri var ya.
Hmm.
Bildiğin sevdiriyor ya. Hangi balık böyle durur?
Yok ya çok zor.
İmkanı yok. Böyle giriyorlar işte. Baktılar ışıklar rahatsız oldular.
Hı? Mağaraları var, evleri var.
Kayaya giriyorlar falan mağaraya falan.
Çok güzel olmuş bu arada kaya. Yorumlara yazsınlar değil mi?
Yazsınlar yazsınlar nasıl olmuş?
Fikirlerini aynen.
Gerçekten böyle harbiden böyle fikrinizi yazın.
Aynen.
Şu uzaktan bir çek abi, sinematik görüntü al.
Şöyle.
Arkasına havalı müzik koy, tamam.
<laughs>
Bak ilk başta böyle çek. Sonra böyle çek. Sonra böyle böyle falan çek. Arkasına havalı müzik koy.
Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok yok yok, yok hayır hayır.
Ayaklandı.
Bir şey yok. Bir şey yok. Ahmet sence ben deli miyim?
Biraz var sanki ya.
Allah Allah.
Bizim kanaldakiler onu izlemiyor işte. <laughs> Direkt bam güm, bam güm seviyorlar.
<laughs> Aynen.
Normalde şöyle yapacaktın değil mi? Sen bunu mosla kaplayacaktın ama şu dediğin doğal görüntü bozulmasın.
Aynen, o doğal görüntü bozulmasın dedim.
Hı hı.
Onun üzerine aralarına sıkıştırdım. Bir de onlar zaten kayaya seviyor ya.
Aynen Anubiasları.
Toprak sevmiyorlar.
Hı hı.
O yüzden kayaya sıkıştırdım onları. Şuna da şey açtım. Şu moz topu bildiğin. Onu yırttım.
Oo, çok güzel sarlar var ya onu.
Yapıştırdım oraya.
Bak bir tanesini sardırmam vallahi güzel olmuş. En azından aklında kalmaz lan nasıl görünür acaba diye.
Aynen aynen, böyle bir renkli oldu ya. Renk katmış oldu.
Hı, güzel olmuş bu arada.
Güzel oldu vallahi. Böyle kocaman bir tane kaya alıp koyacağına bak küçük küçük kayadan bir sürü. Bunu ben yapmadım tabii.
Aynen.
N K Stüdyo'dan geldi bu.
<laughs> Sağ olsun Nevzat vardı orada.
Nevzat abi çok iyi yapıyor.
Ee, çok iyi yapıyor aynen aynen.
Nevzat abi vallahi bu işte iyi.
Aynen bayağı iyi orada. Ben de Deniz Akvaryumunu oradan almıştım. Sağ olsun.
Nevzat abi yapıyor yapıyor sporu.
Ha, aynen.
Ondan ultra clear alacağım inşallah ileride.
Öyle işte. Ultra Clear aynen. Hı hı.
Ultra clear of.
Bu da zaten Ultra Clear değil mi?
Onu... Aynen. Güzel güzel.
Orayı ben orayı ben bipledim bu arada.
Neyi?
Burayı da bipledim.
Ha.
<laughs> Onu benim diğer <laughs> bak yine bipledim.
<laughs> Şey... Biliyor musun onu? Ha, ne işi biliyorsun?
Bipliyorum şu anda. Aynen şu an. Oğlum beni uğraştırma lan.
He, anladım.
Dur.
Güzel hayvanlar ya.
Bak ya. <laughs> Kökten kesiyormuştum burayı.
<laughs> Aynen komple geziyor musun?
Oğlum benim kanaldan gidin bakın işte hayvana. Daha kimse görmedi.
Evet evet. Ya kimse görmedi gerçekten.
Tamam. Hiç kimse görmedi aynen.
Rafet abinin kanalına gidin, ona bir bakın.
Hı.
Salyangoz falan kitletiyor işte.
Ha işte.
<laughs>
<laughs> Bak ya.
Bak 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 ne güzel çıkıyor. Çok güzel ya.
Şimdi ben oranda aldım ya şimdi kanala. Onları bekliyorum. Gittiğimde acaba ne durumdalar falan.
Neremde?
Oranda.
Biraz var sanki ya.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ya şu espri. Çok güzel balıklar ya.
Abi benim bunun içine oranda koyasım geldi sen o videoyu gördükten sonra.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Olur aslında. Biraz topla.
Hayatta olmaz. Benimkiler yemez ki. Ben zaten deli gibi moruyo'yla falan beslediğim için.
Yok.
Bak bugün bu iki tane moruyo beş tane onkurdu yedim.
Yok yok o orandalar burada durur. Bunlara zarar vermez ama tetraları ben... Yok gerçi zarar vermez ya.
Ha, te, ama yok ya. Oranda olursa tetralar çıkabilir.
Barışçıl onlar da. Oranda olursa bu akvaryumun şekli bozulur yani. O kumu darma duman yapıyorlar tabii.
He, dağıtırlar.
Ha.
Doğru söylüyorsun, tamam.
Darma duman yapıyorlar.
O mantıklıymış.
Öyle dostlar şöyle bir gelmişken göstereyim dedim sizlere son hallerini merak ediyordunuz. Aa da.
Vallahi böyleler işte. Takılıyoruz kendi halimizde.
Aynen öyle.
Aa, betayı göster.
Aa harbiden dur burada bir tane.
Aa, biz onun diğerinde de göstermeyi unuttuk. Bir de betam var böyle.
Gösterdim ben. Gösterdim gösterdim ben onu.
Ha, gösterdin mi?
Aha.
Nerede ya?
Aa da nerede lan? Salyangoz burada.
Aha şurada bak.
O salyangoz.
Geliyor bak, mama vereceğim zannediyor bak. Nasıl geliyor? Gel gel.
Aha burada bu.
Buna black water yaptık, öyle seviyorlarmış.
Aynen Blackwater akvaryum.
Bunun şimdi bir de şelale filtresi gelecek.
Hı hı.
Abi beta deyip geçmiyoruz. Bunlara da lazım şimdi filtre falan ya.
Tabii. Aynen aynen öyle. Ya bütün akvaryumlar öyle arkadaşlar.
Gerçekten lazım yani. Bakteri kültürü sonuçta nasıl olacak bu hayvanda?
Aynen. Aynen öyle.
İşte bunun şelalesi de yolda, o da geliyor. Bu yeni geldi zaten daha.
Hı hı.
iki üç gün falan oluyor.
Yüzüşünden valla keyfi yerinde belli zaten bak. Şu an çok güzelmiş bu arada harbiden.
Rengi mengi güzel değil mi?
Çünkü ekran küçük ya benim bu şeyin diyeceğin ha.
Aynen belli olmuyor.
Şu an ekran ekran aynen.
Öf ne güzel çıkıyor ha. Beta mısın be? Aa dur ben ona yem vermeyi unuttum bugün.
Hazır yemleyelim onu.
Harbiden unuttum. Göm yavrum göm. Afiyet olsun.
Oo. Salyangoz var içinde zaten, o da toplar bir yandan.
İçinde aynen salyangoz da var.
Hı.
O yüzden rahat atabiliyorum.
Şu köşede. Hı.
İki, iki tane de ramşor var. Altlardadır.
Aa, mis vallahi çok güzel. Gayet güzel olmuş bu arada. Tam bunlar için işte.
Aynen aynen. Bir tane de böyle minik şelale taktım mı buraya?
Aynen öyle, bir küçük ufak miniğinden.
Bitti gitti. Takılır.
Öyle. Tamam dostlar gelmişken.
Bilmeyenler için söyleyelim. O su kirli değil. <laughs> Black water o.
Aynen aynen.
Gerçi sen akvaryum odası kanalındayız.
Yok, ha. Bu akvaryum odasındakiler biliyor biliyor.
Biliyorlar. Aynen doğru.
Biliyorlar biliyorlar.
Doğru doğru.
Şöyle gelmişken göstereyim dedim dostlar, merak ediyordunuz. Hem şöyle bir bizim kanaldan da Furkan'la şöyle bir video atalım dedik.
Güzel oldu güzel oldu.
Vallahi. Var mı isteğim diyeceğim bir şey Furkan?
Canını sağ abi. Rafet Olgun kanalına gidin, oraya da abone olun bakın ve oradaki videoyu kesin izleyin.
Orada aynen orası manyak bir video oldu.
Kesin izleyin. O videoyu kesin izleyin. Çok iyi oldu.
<laughs> Bak hep böyle. Geldik biz zor tuttuk, içeri götürdük böyle.
Abi yok ama ya leke kalınca çok sinir bozucu.
Ha.
Cam gibi gözükmesi lazım böyle.
Aynen. El alışmış.
O yüzden ultra clear.
Oturuyoruz böyle maç izliyoruz. Dünya Kupası maçını izliyorduk. Bugün o da efsane maçtı.
Efsaneydi. Neyse aldı valla.
Oturuyor böyle sürekli bir şeyleri temizlemeye çalışıyor. Alışmış.
Abi ama bak bak orada leke var, ona uyuz oldum, ona tutuldum ya.
<laughs> Bak. Tamam yeter. Tamam şş, tamam. Tamam.
Abi şunu <laughs>
<laughs> Tamam. Bizim de dertlerimiz bu işte. Hacı.
Ne yapacağım? Allah başka dert vermesin.
Yani öyle.
Vallahi iyi ki geldin, her zaman bekliyorum.
Tamam işte. Eyvallah.
Her zaman beklerim.
Eyvallah.
Gözüküyoruz mu acaba? Gözüküyoruz gözüküyoruz.
Gözüküyor mu? Önce gözüküyorsun şöyle.
Saçlarım bir garip duruyor büyük ihtimal.
Şöyle mi dönsün?
Vallahi her zaman beklerim. İstanbul'a ne zaman gelirsen burada bir evim var yani.
Eyvallah.
Ayıp ediyorsun. Vallahi dediğim gibi her zaman beklerim abi.
Vallahi dinlendim. Çok sağ ol.
Ne demek? Ne demek?
Çok keyifli zaman geçirdim.
Senin iguanayı göreydik iyiydi ya. Ben göremedim ya.
Ha, o vallahi güzel olacak.
Neyse videolarını izleriz.
Aynen <laughs> öyle olacak biraz.
Videolarını izleriz aynen.
Vallahi çok güzel ortam kurmuş zaten videoda gördünüz.
Abone olun ha. Şey, Rafet abi bak abone olun.
Hı.
Abone olun. Şöyle bir like atın. Şöyle bir destek verin. Yorumlarınızı yazın. Bak benim hayvanlar nasıl onları bir yazın yorumlarda okuyacağım.
Hı. <laughs> Aynen.
Ben çünkü bir de bunların videosunu çekmeyeceğim ya. Şimdi senin videoda görecekler aha.
Aa doğru. Aa doğru doğru.
Ben o parfümümü falan videosunu çekmem büyük ihtimal.
Aynen. Aynen.
Böyle çeksem de ara, video, vlog aralarına falan böyle sokarım.
Yani aynen. Genelde story falan gibi öyle atarız Aynen.
Aynen aynen. O yüzden şimdi senin videonun yorumlarından merak ediyorum. Okuyacağım ne yazmışlar falan.
Duydunuz. <laughs> Tamamdır dostlar. Hadi görüşürüz. Odada büyük ihtimalle odaya götürüyorum sizi.
Selametle. Görüşürüz efendim.
Hadi eyvallah, sağ olsun Furkan. Oy, evet dostlar, so- <clears throat> oğlum sesim çıkmıyor lan. Sonunda günler sonra odamıza geldik. Elimde de şöyle bir canlı var. Bunun ne olduğunu bilen biliyor zaten. Bunun videosu falan gelecek. Valla bayağı yoğun şimdi. İstanbul'a gittik. Orada hiç neredeyse var ya, İstanbul'da hiç uyumadım. Sesim soluğum kısık. Bayağı yorgun geldim ben buraya. Tekrardan Kırıkkale'ye döndüm. Zaten videolarda elim yüzüm davul gibi şişmiş uyumamaktan. Bayağı zor ama çok keyifli geçti. Valla buradan Furkan'a teşekkür ederim. Valla Dünya Kupası'nı finalli Furkan Yaman'la izlemek nasip oldu. Beraber oturduk. O da bitmedi. Videoya gireceğiz lan. Bitmiyor, uzadı uzadı, en son penaltılara kaldı. Sonra Arjantin kupayı kaldırdı zaten biliyorsunuz.
Takip edenleriniz vardır aranızda. Dostlar ben şimdi o zaman gidiyorum çünkü vallahi çok işim var. Katıl abonelerim kusura bakmasın. Onların gönlünü alacağım. Birkaç video böyle apar topar oldu. Daha stokta videolarım var. Onlar gelecek. Onlar sırayı bekliyor. Daha farklı balıklar aldım. Şu an akvaryumun içindeler. Siz onları görmüyorsunuz. İşte yeni canlımız var Alper abiden. Onun videoları falan gelecek. Onları hallederiz, onlar kolay. O zaman şimdi dostlar ben yorumlara ilk defa görüp gelen varsa, hala Twitch'ten oradan buradan takip etmeyen varsa, diğer kanalımı bilmeyen varsa yorumlara sabitledim. Biraz daha konuşursam benim ses telleri şuradan fırlayıp gidecek. O zaman ben gidiyorum. Daha bunun editi mediti var. Bak oradan görünüyor, bak camdan görüyor musun? Bak sabah oldu. Neyse hadi ben gittim. O zaman sonraki videolarda bir şeylerde görüşürüz oğlum. Vallahi çok yoruldum. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.